Golvar sunar. Golvar sunar.
Grillitsch transferinde devreye girip futbolcuyu Beşiktaş, pardon Trabzonspor'a önerip fiyat artıran menajer ekranda arkadaşlar Ahmet Bulut. Ee, şu Ahmet Bulut bu transferde Grillitsch e, transferinde devreye giriyor. Futbolcu menajer, e, futbolcuyu Trabzonspor öneriyor. Galatasaray, bakın haber şu, normalde şu. Galatasaray bana atmıştı şurada. Ee, Galatasaray Grillitsch ile yıllık bir buçuk milyon euro artı bir buçuk milyon euro imza parası karşılığında anlaştı. Fakat ünlü bir Türk menajer devreye girerek bu transferi bozup bu transferi Trabzonspor öneriyor. Ardından da bu fotoğrafta işte ee, özel bir haber bu. Özel bir haber. Şöyle, bu fotoğraf başka bir yerde yok. Bakın bunu söyleyeyim. Ben görmedim. Gören varsa söylesin. Ama bu, bu fotoğraf başka bir yerde yok. Bu fotoğraf özel olarak çok değerli bir e, kişiden geldi bana. Ahmet Bulut oyuncuyu öneriyor. Bu görüşme gerçekleşiyor. Aynen bana gelen yorumu okuyorum. İstenilen ücret bir buçuk milyon euro e, anlaşılıyor. Ardından Ahmet Bulut transferden fazla ücret almak için Trabzonspor'u öneriyor. Trabzonspor daha fazla ücret alıyor. Bu nedenle Galatasaray'dan da aynı ücreti, yani iki buçuk milyon euro ücret e, istiyor Grillitsch. İşte Grillitsch'in transferini bozan menajer Ahmet Bulut.
Bir on numara. Forvet arkası.
Riolu, Rio, <laughs> Rio, Rio de Janeiro.
Kırmızı ve e, Evander, Evander'de, Evander'de e, geleceğim Abdullah abi sana Evander için.
Rio de Janeiro'nun çocuğudur.
Ama o kadar haber yağıyor ki bakın direkt Ahmet Bulut'un ağzından aldığımız haber. Hemen açıklıyorum.
Eyvah.
Ee, Oliveira transferinde Ahmet Bulut Galatasaray'a yardımcı olmuş. Ee, Ahmet Bulut'un bizzat ağzından aldığımız haber şu. Grillitsch ile görüşüyoruz Galatasaray'la beraber. Futbolcu Trabzonspor'u istemiyor. Galatasaray'ı istiyor. Bir de bir de e, yine e, iş, aslında Nazım Hoca'yla biz konuştuk yayından önce. İngiltere Premier Lig'den Grillitsch için iki tane teklif var. Ama en yakın Galatasaray, bizzat Ahmet Bulut'un ağzından aldığımız haber arkadaşlar. Bakın an itibariyle Ahmet Bulut'un ağzından aldığımız haber şu. Diyor ki Trabzonspor'u istemiyor futbolcu, Galatasaray'ı istiyor. İngiltere Premier Ligi'nden iki teklif var. Pardon, İngiltere'den ve Almanya'dan, özür dilerim. Bir İngiltere bir Almanya. E, iki teklif var. Ama en yakın takım Galatasaray. Bakın az önce ne dedim ben sizlere? Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum. Ben hala bu transferin olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Cuma gününün kritik bir gün olduğunu söylüyorum sizlere. Şu anda yüzde yüz bir şey yok ama Cuma günü önemli bir gün. Ah, bu haberi de verdik. Bombayı da patlattık artık Abdullah abi.
Ya bak,
Bu arada Premier Lig'deki de Brighton.
Brighton ilgileniyor değil mi?
Evet, buyurun yani daha ne söyleyelim daha Nazım Hocam. Brighton'da açıkladık.
Grealish'ten daha önemli oyuncu bence de e, Evander. E, biraz önce Nazım abi çok güzel böyle özetledi. E, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, eğer dilimiz dönerse anlatalım. E, Rio de Janeiro'nun e, kültürüyle gerçekten büyüyen bir oyuncu. Ya onu özellikle niye altını çiziyorum? Galatasaray'da çok uzun süredir e, Brezilyalı oyuncu yok ve Brezilyalı oyuncularda da e, böyle bir aşırı ta- takım sahiplenme duygusu var. Bakın mesela en son işte Melo oynadı. Hala unutamıyor Galatasaray'ı, paylaşıyor falan. Jardel oynadı. Galatasaray'ı paylaşıyor. İşte Elano oynadı. Çok iyi oynadı. E, Lincoln oynadı. on numara hala unutamıyoruz. Çok iyi performans sergiledi. Ve uzun süredir Galatasaray'ın e, Brezilyalı oyuncusu yok. Bir de Rio de Janeiro'lu oyuncusu yok. Yani bu anlamda da Evander belki o açığı da kapatacak.
Bir isim daha var. Onu da e, bir ekrana getirmek istiyorum. Gelecek vadeden bir isim. Yine Fransa Ligi'nden. E, bunu bir getireyim ama e, şöyle e, Bamba Dieng Marsilya'dan e, Galatasaray'ın hedefler arasında olan bir isim ama hani ne kadar e, yani ne kadar doğru bir isim bilmiyorum.
Bamba Dieng.
yirmi iki yaşında, hani Muhammed'i gönderdiniz yirmi üç yaşında. Yine yirmi iki yaşında bir isim alıyorsunuz. Tabii e, Seferovic'in yaşlı, e, Gomis'in yaşlı.
Şimdi şimdi
Kalkıp da bir yaşlı da almak doğru olmaz.
yani Galatasaray biliyorsun Marsilya ile e, Avrupa Kupası maçı oynamıştı. Acaba oradan mı görülüp diye yazılıyor. Şimdi nereden baksanız e, şimdi Amine Harit de Marsilya oyuncusuydu. E, yani yavaş yavaş bütün Marsilya takımındaki boşta kalan oyuncular yazılmaya mı başladık acaba diye.
<laughs> Marsilya'yı toplayacağız. Marsilya'yı toplayacağız.
Şimdi aklıma direkt bak soru gelmeye başladı.
Yani şöyle e, Bamba Dieng var. Onun dışında şimdi ben listeye de baktım. E, dünden beri çıkan.
Ya bu Bamba değil ama çok böyle ciddi değil. Bence gelecek yatırım amacı. Asıl hedef başka Fransa'dan. Yani yine Fransa'da bir forvet var, hedef o.
Yani şimdi bir ben şeye seviniyorum aslında. Şu anda böyle Fransa odaklı e, transfer çalışmalarının yürütülmesini çok doğru buluyorum. E, biraz önce Nazım abi dedi ki işte oyuncu Fransa medyası şaşkın falan demişti. O haberler doğru. E, hatta ben e, kulüpte çok yakın e, bir kaynaktan, kulübe şu an hatta yönetimde olan, e, ismini vermeyelim çünkü hoş olmaz. E, yönetimde olan bir abimizle konuştum.
Abdullah abi de onda herhalde.
E, Dubois da e, çok farklı şeyler söyledi bana. Mesela ben şimdi burada paylaşalım. Hiçbir ekranda belki paylaşılmayacak bu. Çok entelektüel e, bir ailenin çocuğu.
E, çok bilgi birikimi yüksek, işte Fransız kültüründe e, çok böyle estetik e, ve sanat ruhu yüksek bir aile. E, ve Galatasaray'da çok iyi Fransızca konuşan e, biri bu transfer görüşmelerine dahil olmuş. E, hatta transferden sonra bir Fransız e, medya mensubu e, ancak çok iyi bir Fransızcayla ikna edilebilirdi.
Tino Kadewere, e, bunun telaffuzu nasıl oluyor bilmiyorum ama yirmi altı yaşındaki e, futbolcu, Lyon'un forveti. Geçen sezon otuz üç maç on gol üç asistlik bir performansı var. iki yıllık kontratı var. E, Zimbabwe milli takımının da on dokuz maçta formasını giymiş, üç gol atmış bir forvet. Galatasaray e, forvette çok fazla isimle görüştü. Bakın Piatek ismini ben dün verdim. Kimse inanmadı bana. Bugün Twitter'da baktım, çok önemli kaynaklar Piatek'i yazmış Galatasaray için. Yani e, aldığımız kaynaklar sağlam. E, Tino e, Kadewere de yine e, Galatasaray'ın Lyon'da görüştüğü bir isim.
Aslında bu oyuncu çok isim var.
Evet, yani Forvet'te çok isim var. Çok isim var.
Yani şimdi bu oyuncu aslında e, derler iyi bir alternatif olur. Aslında direktman şimdi Seferovic'le alakalı form mücadelesi yapamaz, yapamaz ama iyi bir alternatif olabilir. E, yaşı da genç zaten ama burada bence en büyük husus e, oyuncunun ya kiralık gelmesi ya da bonservissiz olması bana göre daha önemli.
Doğru. Katılıyorum.
Biraz şey yani şimdi şunu da unutmamak lazım e, sevgili izleyiciler. Şimdi e, Galatasaray zaten otuz yaşında bir Seferovic'i var, otuz beş yaşında bir Gomis'i varken kalkıp, kalkıp da e, daha yaşlı bir isim almasının bir esprisi yok. Daha genç bir isim alacak ki en azından bunu önümüzdeki yıllarda kullanmak adına. Şu anda mesela e, bu isimlerden bir tanesi de Timo, Tino olabilir. E, önemli bir isim olduğunu düşünüyorum. E, Piatek mesela Milan'da istediğini bulamadı. O da gündemde olan bir isim. E, Galatasaray e, iyi bir golcü alacak. Öyle gözüküyor.
Neler diliyorum.
Golvar sundu.